Çok güzel. Biraz daha yağ döker misiniz? Dumanı iyice yoğunlaştıralım arkadaşlar. İyice yoğunlaşsın. Çok güzel. Elektrostatiği açar mısınız? Evet, ultra ile çalıştıralım ve görelim. Bu. Evet. Tekrar kapatır mısınız? Açar mısınız? Bu kadar. Yorum yok. Çok güzel. Biraz daha yağ döker misiniz? Dumanı iyice yoğunlaştıralım arkadaşlar. İyice yoğunlaşsın. Çok güzel. Elektrostatiği açar mısınız? Evet, ultra ile çalıştıralım ve görelim. Bu. Evet. Tekrar kapatır mısınız? Açar mısınız? Bu kadar. Yorum yok. Çok güzel. Biraz daha yağ döker misiniz? Dumanı iyice yoğunlaştıralım arkadaşlar. İyice yoğunlaşsın. Çok güzel. Elektrostatiği açar mısınız? Evet, ultra ile çalıştıralım ve görelim. Bu. Evet. Tekrar kapatır mısınız? Açar mısınız? Bu kadar. Yorum yok.